Oğlun?
Evet, oğlum.
Anneciğim, alt tarafı veranda yaptıracağız. Ay ne gerek varmış da, ay pahalıymış da. Bu zamana kadar bunca laf boşuna konuşuldu sanki.
Ay bu verandanın taş değişimi işini ne kadar büyük mesele yaptınız.
Değil mi anneciğim? Ev bizim evimiz değil mi? Bakmamız, güzelleştirmemiz gerekmez mi?
Tamam Neslihan, hallederiz. Şimdi mevzu yapma bunu.
Kırma kızı artık. Heves etti. Bak ne zamandır bundan bahsediyor. Haksız da sayılmaz. Ev bizim evimiz, elin evi değil ki. Bakmamız lazım, güzelleştirmemiz lazım.
Üf, tamam canım, amma uzattınız konuyu. Benim şu evraklara bakmam lazım. Odaya gideceğim.
Verandadadır. Oraya bak istersen.
Ha, tamam.
Ben de bir bakayım anneciğim. Ne oldu Halil? Bakıyorum da gerildin.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Asıl sen ne yapmaya çalışıyorsun? Halil, korkunun ecele faydası yok. Annen ya bugün öğrenecek ya da yarın.
Öyle bir şey olmayacak diyorum sana. Ben bu konuyu bir iki güne çözeceğim. Sen de ağzını açmayacaksın. Duydun mu beni? Şimdi şu tebligatı ver bana. Avukata fakslayacağım. Neslihan.
Konağı alanın kim olduğunu neden söylemedin bana? Konağı alan şirkete gittim bugün. Ömer'miş. Konağı alan Ömer'miş. Bana neden söylemedin?
Seni üzmek istemedim. Kendim hallederim diye umdum. Konağı geri almak için Ömer'in önüne deste deste para yığdım. Ama Nuh dedi, peygamber demedi. Asıl mesele para değil ki. Ömer'in bize olan kini.
Yengem duyarsa yıkılır.
Aman amcamın kızı. Sakın. Bizden başka hiç kimse duymasın bunu. Bak, ben kabul ediyorum. Geçmişte benim de hatalarım oldu. Ama ben ne yaptıysam ailemiz için yaptım. Ömer buraya intikamını almak için geri döndü. Yakıp yıkmak için. Ve önünde nasıl dururuz bilmiyorum.
Tekrar bir konuşsan mı Ömer'le?
Her seferinde geçmişi yüzüme vurdu. Elim kolum bağlandı. Çaresiz kaldım.
Keşke elimden bir şey gelse. Siz benim tek ailemsiniz. Burası da benim yuvam.
Keşke amcamın kızı. Keşke.
Ah, günaydın Söyle Hanım.
Günaydın.
Ne yapıyor kız bu burada? Ah, söyleseydiniz biz hazırlardık.
Ay yok, teşekkür ederim. Benim hazırlamam lazım. Siz rahatsız olmayın, işlerinize bakın. Ben de bunu yapıp çıkacağım zaten.
Ay, kız bu ne böyle bebek maması gibi? Ay hadi hadi. Sen Neslihan Hanım'ın kahvesini götür. Ben de o arada kahvaltıyı hazırlayayım.
Buyurun.
Sen niye getiriyorsun kahveyi? Zuhal nerede?
Zuhal abla rahatsız da dinleniyor odasında. Başka bir isteğiniz var mı?
Ozan'la Süheyla gitti mi?
Ozan Bey'i görmedim ama Süheyla Hanım şu an mutfakta.
Mutfakta mı?
Evet, mutfakta.
Allah Allah. Dur bakayım, görmeden inanmam. Hayırdır Süheyla? Okulda piknik mi var? Bu sepet ne?
Sana da günaydın ablacığım. Arkadaşlarla kahvaltı yapacağız. Ben de bir şeyler hazırlayayım dedim.
Hı. Kimi kandırıyorsun kız sen? Senin mutfağa girdiğin mi görülmüş?
Abartma abla. Alt tarafı kendim hazırladım.
Hı. Ben abartıyorum değil mi? Geceleri mesaiye kalmalar, sabahlara kadar gezmeler, böyle sandviç hazırlamalar falan. Hı? Kesin konuştuğun biri var senin.
Abla, ya sadece sandviç hazırladım. Konu nerelere geldi yine?
Ne kız? Hı. Sandviç de sandviç olsa bari.
Ben çıkıyorum ablacığım. Çok geç kaldım. Hadi görüşürüz.
Size de kaytaracak olay çıktı. Kahvaltıyı hazırladıktan sonra öğlen yemeğinin menüsünü hazırlayın getirin bana.
Öğlen yemeğimin içini getirip hazırlayın bana. Senin gücün anca bize yetsin. Bak sana söyleyeyim. Bu Süheyla büyük kandırıyor Nesloş'u. Hiç kimse öyle sabahın köründe arkadaşı için mama falan hazırlamaz. Aha da yazdım buraya.